Oğlum ben buradayım. Adamın aracını çaldınız. Ben o zaman kaldırmazdım.
Kaldırıyor lan, helal olsun.
Orada bir role play yapın hacı işte. Bak aracını da burada alabilirsin falan.
Şey diyelim. Aracı geri verelim ya. Aracı geri verelim. Şey.
Bir 10K attı.
Kaldırdım kaldırmayı
De
Vallahi helal olsun.
şeyden.
bu heli kim abi?
Ben olsam yemin ederim kaldırmazdım.
Bu ne abi, biz nereye gitsek niye? Buraya
SF değil mi o ya?
kalktı mı şey?
Doktor helikopterde.
Kalktı mı?
Yok SF Uğur değil mi o? Tepemizde kim var? Abi altta SF'nin ne işi var? SF var yakında bizim. Oğlum siz ne biçim oyuncusunuz lan?
SF.
Etrafınıza bakmıyor musunuz?
Yok ya o medik ya.
Gördük abi.
Araç medik araç.
SF Uğur'u gördünüz mü?
Evet.
Tepedeki mi? Onu gördüm.
Hayır, o TP'deki Laz. Stajyer
Ama abi diğer
Onu gördüm.
doktor Laz.
herif de medik. Bu yerdeki.
Tamam o da tamam da SF Uğur la. SF bildiğin normal SF adam. Buraya yakın. Bak şunu aç.
Evet evet.
Şunu aç şunu. Aracı aç. Vallahi kusacağım şimdi.
Geldim geldim.
Verin verin aracını verin. Dur beni at bir ineyim ben bir bırak.
Beyler bütün araçları da vermeyin ha. Sonra nasıl geri döneceğiz?
Dur dur.
Dur la bu arabayı ben süreyim dur.
Doktor iniyor heliyle.
Hiç daha zamak sürmedim. Zamağı ben süreyim lan. Şş, Abbas. Aha ezdi beni.
<laughs> Bina.
Staj doktor Laz'la aşağı iniyor.
Evet evet. Anahtarı aldım sonunda, bu aracı satayım ya.
<laughs> Ali abi efsane rol ya. Ya söyleyin şu Laz'a siren kapatsın ya. Küfür edeceğim şimdi ha. Açmış sirene duruyor sanki polis. Totoş.
Kapattım onun şeyini abi.
Açtım abi açtım.
12.5K. Allah bereket versin.
Çiko seni almaya geliyorum dur. Gözünü seveyim kapat şu sireni ya.
Beni etsen hacı ya benim. Lan insafsız!
Aa doktora bak.
İnsafsız! Totoş!
Tayyar Bey.
Aa! Ayağım! Aa!
Tayyar Bey, Tayyar Bey.
Aa!
Ben aracınızı Kavala Hastaneye götürüyorum. Oradan
Lan doktor kurtar beni! Eziyor lan bu.
Bırakın bakayım ya. Doktorun arabasını niye alıyorsunuz?
Aa!
Doktorun arabasını çalıyorlar.
Sanca bokunu çıkarttın ha.
Bırak onu, doktor getirir onu ya.
Kavala Hastaneye götüreceğim.
Cem ezme, niye eziyorsun?
Ya ne yapaysın sen ya?
Pardon.
Doktor bey izninizle bunu vuracağım.
<laughs> Hadi atla.
Doktor bey izninizle vuracağım.
Aa, yapmayın.
İn o arabadan aşağıya bakayım ya. Devletin arabasını ne aklan alıyorsun sen?
Ya yardım ediyorum size, yardım.
İn ulan arabadan Totoş.
Bin bakayım arabana. Bin bak arabana.
İn lan vururum.
İnin yok.
Beni eziyorsun ha.
Ölüyorum lan, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Çıkma,
Manyağa bak.
Laz dinle beni bak.
<laughs> Ölüyordum Çiko.
Arkadaş da offroad var. Bunu da ben hastaneye, Kavala Hastaneye beraber gidelim bırakalım. Yolda kalacak bu araç.
Ya bırakın doktor sürer arabasını ya. Doktor sürer arabasını bırakın onu.
İki tane araba var ama iki tane arkadaşım.
Çiko beni ezsene.
Laz iki tane araba var bak. Orada offroad'ı var. Bu var, hangi birini sürüp götürecek?
Çiko.
Heh.
Nereye doğru hadi?
Çiko.
Ne var la?
Bak offroad var orada bak.
Yavaştan dokundur. Tamir ediyorum çünkü aracı.
Abi arabayı buraya bu.
Tamam tamam tamam.
Abi bu uşak manyak mıdır nedir ya?
Geç yana. Tamir ediyorum.
İki tane arabadan nasıl geldin lan sen buraya?
İlk başta bunlar benim arabamı çaldı.
Ben çalmadım, yardım ediyorum sana Laz. Kavala Hastaneye gelin, oraya bırakıyorum arabayı.
Hırsızlık etmeyin ya.
Sen bak bakayım
Etmeyin ya.
Kavala Kavala Hastaneye bırakıyorum aracı, gelin.
Haram haramdı ya.
Bora. Sen bak bakayım hele Bora. Bak bak Bora bak.
Aç aracı aç.
Bak Bora bak.
Allah.
Abi anahtar var.
Anıl.
Birisi var, birisi var.
Açtım.
Sağda biri var, geliyor koşarak.
SF Uğur diyorum 2 saattir onu diyorum işte.
Doktora yaptığınız
Silah var ya.
Soyacak alayımıza. Kaçın lan.
Ayıp be.
Ne soyuyor ya?
Oğlum o kadar silahlıyız, vururuz valla. Bas bas şey.